Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ödeme yöntemlerini anlatmaya çalışacağım. Örneğin sitemize şöyle bir gelelim. Bu bir örnek bir sitemizdir. Ziyaretçi üye girişi yaptı ve herhangi bir ürün içine girdi. Buraya gelip varyantlarını seçerek sepete ekleyebilir ya da hemen alarak butona tıklayarak işlemi sonlandırmak isteyebilir. Burada ziyaretçinin bilgileri çıkmakta. Burada çıkan bilgileri şöyle bir aşağı doğru iniyorum. Ödeme işlemlerini tamamla diyerek ilerliyorum. Burada ödeme yöntemleri olarak arkadaşlar siz havale, E F T yani kredi kartı, kapıda ödeme. Hatta şuraya gelelim. Burada neler var onlara bir bakalım. Ayarlar menüsü altında ödeme yöntemlerine tıklıyorum arkadaşlar. Burada havale, buraya girip banka hesap bilginizi girebilirsiniz. Kısıtlamalar yapabilirsiniz. Ayarları tıklayarak içerideki işte not kısımlarını buradan ekleyebilirsiniz. Aktif pasif yapabilirsiniz. Paytr mesela bizim bu e, demodaki sistemimizde şu anda bu örnek olarak çalışmakta. Aşağı indiğimiz zaman arkadaşlar piyasada bulunan birçok ödeme firmasının entegrasyonu mevcut. Bankalarınki de bunun içinde bulunmakta. Kapıda ödeme, kapıda nakit ödeme, kapıda kredi kartıyla ödeme, iyzico, mağazadan ödeme, cariden ödeme. Cariden dediğimiz B iki B yani bayilik modülüyle işlemekte arkadaşlar. Mail order, çek senet, PayPal şu anda Türkiye'de yok. Gibi yemek çekleri, Sadox, Ticket gibi, Multinet gibi burada e, kendinize uygun olanı seçip işleyebilirsiniz. Tabii burada ne yapıyorsunuz? Mesela paytr girdiğiniz zaman arkadaşlar aynı şekilde Trendyol'daki gibi A P I bilgileriniz oluyor. Size özel bilgiler oluyor. O bilgileri giriyorsunuz. Orada adım adım işleyi yapabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.